Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü tema tematik deneme üçte karşınızdayım. Ben Akif Hoca. Başlasın mı? Evet. Bu parçada yer alan anlatıcı ve bakış açısı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Mümtaz ağabey dediği amcasının oğlu İhsan'ın hastalandığından beri doğru dürüst sokağa çıkmamıştı. Doktor çağırmak, eczaneye reçete götürüp ilaç getirmek, komşunun evinden telefon etmek gibi şeyler bir tarafa bırakılırsa bu haftayı hemen hemen ya hastanın başı ucunda yahut da kendi odasında kitap okuyarak, düşünerek, yeğenlerini avutmaya çalışarak geçirmişti. İhsan iki gün kadar ateşten, halsizlikten, sırt ağrılarından şikayet etmiş. Sonra birdenbire zatürre fevkaladelik haline ilan etmiş. Evin içinde korkudan, telaştan, üzüntüden bir türlü ağızlardan düşmeyen ve bakışlardan eksilmeyen temennilerden saltanatını, o yıkım psikolojisini kurmuştu. Herkes İhsan'ın hastalığının verdiği üzüntü ile uyuyor, onu düşünüyor, onunla uyanıyordu. Bu sabah tren düdüklerinin büsbütün başka korkularla kanatlı uykusundan uyandı. Bir müddet yatağının kenarında oturup düşündü diyor. O halde arkadaşlar düşündü, yaptı, etti, kıldı gibi bittiğine göre üçüncü tekil anlatıcı oldu. Ayrıca düşünmeyen düşünceler falan verdiği üzüntüler onu düşünüyor dedi ya. Dolayısıyla iç dünyalarını ve düşüncelerini okuduğuna göre hakim bakış açısı oluyor. Cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A işte bu. Tematik deneme üç ve soru iki. Bu romandan alınan bir romandan hocam. Alınan bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? E, kutularımdan biri renk renk fondanlar, biri yaldızlı kağıtlara sarılmış sütle yapılmış kakaolarla doluydu. üç beş ay evvel olsa onları en yakın arkadaşlarımdan bile ne ihtimamla gizlerdim. Fakat o gece mütalaa saatinde kutularım elden ele sınıfı dolaşıyor. Bütün çocuklar insaflarının e, derecesine göre içinden birer ikişer üçer alıyorlardı. Bazıları uzaktan bana manalı işaretler yapıyorlardı. Ben utanmış gibi yaparak başımı öte tarafa çeviriyor, gülüyordum. Ne güzel. E, misal maalesef yaldızlı, yaldızlı dipleri görünmeye başlamış olan kutularımı tekrar bana teslim ettiği zaman bu kutular adeta nişan şekeri kutusu Feride diye fısıldadı. Masalım e, bana biraz pahalıya mal olmuştu ama ne yaparsınız? Üç gün sonraydı. İmtihan için boyalı bir coğrafya haritası hazırlıyorum. E, boya işleri bana hiç gelmezdi. Biraz savruk olduğum için ikide birde renkleri birbirine karıştırıyor, ellerimi ve dudaklarımı boyuyordum. Öyküleme ve betimleme var. Yani bir resim yapıyor vesaire. Dolayısıyla evet. Yalın ve doğal bir dil. Evet. Çünkü yani anlamı bilinmeyen kelimeler falan yoktu. Geriye dönüş ve olay anlatımı e, vardı. Evet. üç beş ay evvel olsa falan diye yani geriye dönüşle alakalı bir takım bilgiler verdi. Evet, bilinç akışı yöntemi yok. Neden? Çünkü hani konudan konuya atlayıp da hani zihninin, gönlünün, yüreğinin derinliklerinde duru, dağınık durumları anlatmadı. Kişi ve zaman unsurlarına yer verilmiştir. Hani üç beş ay evvel falan zaman unsuruydu. Kişi de vardı orada gördüğünüz gibi Feride falan. Dolayısıyla cevap D, cevap Denizli, cevap D.
İşte bu. Tematik deneme üç ve soruda üç. Can dostlar, bu parçada romanın yapı ve anlatım unsurlarından hangisi ağır basmaktadır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Ben Hayri Yeridal. Her şeyden evvel mutlak bir samimilik tarafın, taraftarıyım. İnsan her şeyi açıkça söylemedikten sonra neden yazı yazsın? Bu cinsten kayıtsız ve şartsız bir samimilik ise behemhal bir süzme eleme ister. Siz de kabul edersiniz ki her şeyi olduğu gibi söylemek mümkün değildir. E, hatıralarımı yazmaktan kastım kendimi anlatmak değildir. Sadece şahidi olduğum bir takım vakaların unutulmamasına yardım etmektir. E, bir de toprağa gömdüğümüz aziz insana anlatmak ve anmak dediğine göre valla burada bir kişi verildi. O da ben Hayri Yeridal dedi. Dolayısıyla kendisini tanıttı, ne amaçladığını söyledi. Cevap D, cevap Denizli. Henüz olaya geçemedi. Cevap D. Tematik deneme üç ve soru dört. Bu parçada aşağıda verilen anlatım tekniklerinden hangisi ağır basmaktadır şeklinde bir soru kökü. Devlet de işte bu cinsten, yani nefis ruh terbiyesi diye kendini azaba sokacak, kısmetini köreltecek, e, e, ebedi saadetler uğrunda dünya nimetlerini tepecek insanlardan değildi. Bilakis hoşuna gideni kapan, alan, yiyen, öğüten ve bunları yaptıktan sonra da gerisini arayan, bulamayınca canı sıkılan takımdandı. Elbette böyle bir adamla karşılaşma, göz göze gelme bir uğur, bir saadetti. Elbette insana bu yüzden bir takım iyilikler gelecekti. Nitekim öyle oldu. O geceden sonra, hatta o gece içinde hemen hemen hayatımın mahreki ve manası değişecekti. Hayatından bahsediyor. İç dünyasında bir konuştu. Dolayısıyla iç monolog yöntemi kullanıldı. Konudan konuya atlamadı. Belirli bir kahramanın kendi iç dünyası aktarıldı. Geriye dönüş yoktu. Diyalog karşılıklı konuşmalar yoktu. Gösterme tekniği yoktu. Dolayısıyla cevap Bursa, cevap B. Tematik deneme üç ve soru beş. Aşağıdakilerden hangisi eleştiri türüyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır demiş. Türk Edebiyatı eleştiri türünün ilk örneği Tanzimat döneminde verilmiştir. Evet, Namık Kemal'in e, yani dille ilgili yazmış olduğu bir yazıydı. Sonrasında Tahrib-i Harabat adlı eseriydi. Malumunuz Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserine karşılık. Eleştiri türünde bir edebi eserin olumlu ve olumsuz yönleri ele alınır. Doğru. Eserin içeriğine göre nesnel ve öznel olarak yapılabilir. Doğru. E, Türk Edebiyatı eleştiri türüne ait yazılar toplumsal değişimle ilgili. Hayır, toplumsal değişimle ilgili değil, dille ilgiliydi. Hani sanatta bir dil kullanıyoruz falan ya, divan edebiyatı vesaire. Hüseyin Cahit Yalçın'ın Kavgalarım adlı eseri, e, evet eseri eleştiri türünde kaleme alınmıştır. Doğru. Cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Tematik deneme üç ve soru altı. Bakalım soru köküne. Bu dizeler aşağıdaki edebi türlerden hangisine örnek olabilir şeklinde bir soru kökü. Efendim, ben Orhan Veli. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye, Mısra-i meşhurunun mübdii. Duydum ki merak ediyor musunuz hususi hayatımı? Anlatayım. Evvela adamım, yani sirk hayvanı falan değilim. Burnum var, kulağım var, pek biçimli olmamakla beraber bir evde otururum, bir işte çalışırım. Ne başımda bulut gezdiririm, ne sırtımda mührü nübüvvet. Ne İngiliz kralı kadar mütevazıyım, ne de Celal Bayar'ın sabık ahır uşağı gibi aristokrat. Ispanağı çok severim, puf böreğine hele biterim.
Malda mülkte gözüm yoktur. Vallahi yoktur. Oktay Rıfat'la Melih Cevdet'tir en yakın arkadaşlarım diyerek ne yaptı Orhan Veli Kanık? Kendi hayatını anlattı, yani otobiyografi, yani C. Tematik deneme üç ve soru yedi. Can dostlar, bu parçada açmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisini karşılayacak şekilde kullanılmamıştır şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. İşlemeli büyük ahşap kapıyı açıp içeri giren Adalet Ağaoğlu'ydu. Evet, şimdi e, açıp dediğine göre e, aralıklı durumdan ara, e, kapalı durumdan aralıklı duruma getirmek olur. Adalet Ağaoğlu'ydu. Görevliler koridordaki kalabalığı yararak onun oturacağı masanın yolunu açtılar. E, engelleri kaldırdılar. Eyvallah. Çiçek bahçesini gören masaya oturunca içi açılmıştı. E, gönlü ferahlamak anlamı değil de tamam. Sanatçının o gün giydiği elbiseler de onu çok e, açmıştı. Ona yakışmış. Yani güzel gösteriyor. Aynen. Hatta oturduğu yere de pek uyum sağlamıştı. Sanatçı büyük bir nezaketle masadaki kişileri selamlayıp konuşmaya başladı dedi. Birbirinden uzaklaştırmakla alakalı bir şey yoktu. Araları açılmak gibi, küsüşmek gibi bir durum yoktu. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. Tematik deneme üç ve soru sekiz. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz? Sevgilinin Soğuk Elleri iki bin yirmi dört Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi Han Kang'ın yeni romanı. Orijinali Korece olarak iki bin ikide yayımlanan eser yabancı dillere pek çevrilmemiştir. Eserde e, Chang Ung-yang bir heykeltıraştır ve iki kadının heykelini yapmaktadır. Onların heykellerini yapıp kabuklarının ve maskelerin altındaki gerçekte ne olduğunu keşfetmeye çalışır. Bunu yaparken kendi kabuğunu kırdığını fark edemez. Onları merak edip gizlerini öğrenmeye çalıştıkça kendi kabuğu, maskesi parçalanır diyor. O halde kendi kabuğunu kırmak iç dünyasının sınırlarını ve sırlarını kaldırmak oluyor. Evet, bu olabilir. Derin duygularını saklamaya çalışmıyor. Yani kabuğu kırıyorsan saklama yok. Kabukta kırılınca saklama biter. E, ideolojik fikirlere bağlı kalmak olmaz. Yaşadığı sıkıntıları gizlemeye çalışmak olmaz. Kabuk kırılıyor, gizlenme yok. Yeni deneyimleri içsel olarak zenginleşmek olmaz. Cevap ne? Cevap Ankara. Cevap. Tematik deneme üç ve soru dokuz. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki noktaları işaretleri hangileri getirilmelidir şeklinde. Pek çok sanatçının hemen hemen iki dönemi vardır. İki nokta üst üste açıklama yapacağım. Büyükte başladığı sanat yapma gayesi olduğu dönem ve toplumu imar etmeyi arzuladığı dönem. İki dönemi de söylediğine göre nokta. İşte bu iki dönem virgül birbirine taban tabana zıt dinamiklerle açılı çalışır nokta. Evet, böyle olan nokta, e, evet virgül nokta, süper. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Tematik deneme üç ve soru on. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Sivas'ın Sarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya gelmiştir. yedi yaşında yakalandı. Bak burası önemli bilgi ve Sivas'ta olması da bence önemli bilgi. Çiçek hastalığı sonrasında sağ gözünü kaybetmiştir.
Hepimizi Allah korusun. Sol gözüne ise perde inmiştir ve okula gidememiştir. Babası Ahmet Efendi ona saz dersleri aldırmış ve Ozan ustamalı şiirler öğrenip söylemeye başlamıştır. bin dokuz yüz otuz bir yılında Ahmet Kutsi Tecer'in Sivas'ta düzenlediği Sivas Halk Şairleri Bayramı'na katılmış, saz şairliğini kamuoyuna duyurmuştur. Konu bakımından çeşitlilik gösteren şiirlerinde Yunus Emre ve Karacaoğlan etkisi görülmektedir. Ozan'ın şiirlerinin özünde insan sevgisi, barış arzusunun yanında kardeşlik ve birlik düşüncesi de yer almaktadır. Fikir ayrılıklarına saygı duyup insana insan olarak değer vermiş, ırk ayrımını eleştirmiş ve sen ben ayrımını istememiştir. Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın Ozan'ın eserlerinden bazılarıdır. Efendim e, Aşık Veysel Şatıroğlu'ndan bahsediyor ve yirminci yüzyılın en büyük sanatçılarından biri. Neşet Ertaş, Bozkır'ın tezenesi olarak tanımlanır Kırşehirli. Murat Çobanoğlu, Karslı, İzzet Ali İzzet Özkan, Karslı. Efendim ve Aşık Mahsuni Şerif ise e, e, Kahramanmaraşlı. Dolayısıyla cevap D, Ankara, cevap A. Tematik deneme üç ve soru on bir. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Brüksel lahanası hücre hasarını önleyen antioksidanlar bakımından zengindir. Şu anda böyle bir şey göremedim. Vücut kelimesinin vücut enfeksiyonlara karşı T ünsüzünün yumuşadığını görüyorum. Ünsüz değişimi veya yumuşaması. Evet, ünsüz değişimi burada E'de verilmiş. Sonra enfeksiyonlara karşı korur. Soğuk algınlık K e, yine yani yumuşama devam ediyor. Grip gibi hastalıklara karşı etkili etmekten etki. İki sert ünsüz yan yana olduğuna göre benzeşme var. Sonra etkili bir koruma sağlar. İçeriğindeki K vitamini kan akış hızını yükseltir. Burada da yüksek kelimesinden sevgili arkadaşlar şuraya yazayım. Yani kökü itibariyle yüksekti malumunuz, yüksek kelimesi K ünsüzünü kaybettiğine göre yüksekten yükselmek isimden fiile doğru döndüğüne göre e, ünsüz düşmesi var. E, evet, D şıkkında hallettik. Düşük kalorisi ve yüksek lif içeriği, içerikteki ünsüz yumuşadı. Sayesinde tokluk hissi S ünsüzünün türediğini görüyorum. Ünsüz türemesi veya ikizleşmesi olarak karşımıza çıkar. Ünlü değişimi neydi? İki kelimede oluyordu can dostlar. Ben ve sen sözcüklerinde ben, e, sen, e. Yani e, burada yönelme eklerini alınca sana ve bana şuradaki e sesleri A'ya döndüğü için ünlü değişimi oluyordu. Cevap Bursa, cevap B. Tematik deneme üç ve soru on iki. Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisi yazım yanlışı yapılmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Birleşme sırasında kelimelerden her ikisi veya ikincisi anlam değişimine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Kuru yemiş, kuru fasulye ayrı yazılır, doğru. Yemişliği devam ediyor, anlamını kaybetmemiş. Akdeniz'de insanlar, Akdeniz birleşik kelime ve özel isim insanların her sabah ada çayı, çaylığı devam ediyor. Ada çayı içerek güne başlar. Kuş tüyü bir yastık, bir benzetme yaparak kuştan, tüyden oluşmuş bir yastık almak için pek çok mağazayı dolaşmak zorunda kaldı. E, bazı romanlarda bilinçaltı, sevgili arkadaşım bilinçaltı bitişik yazılır, bu bir terimsel anlam. Yoksa bilinç, masa altı falan gibi durumlar değil. Annesinin yaptığı çiğ börek doğru, börek börekliği devam ediyor. Dolayısıyla cevap D, cevap Denizli, cevap D.
Tematik deneme üç ve soru on üç. Bu parçada boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Hayat, öncelikle virgülden hakkımı kullanayım. İnsanoğlunun en büyük sınavlarından biridir. Cümle bitti, nokta. Çünkü bu yolculuk zorluklarla ve hayallerle doludur. Cümle bitti, nokta. İnsan kimi zaman bir hayale tutunur. Ee, şimdi burada virgül de olabilir, noktalı virgül de devamına bakayım. Kimi zaman ise gerçeklerin ağırlığı altında ezilir. O zaman e, tutunur virgül desem, e, sonra kimi zaman da gerçeklerin altında ezilir. Cümle bitti. Ha, burada şu virgül burada vardı ya. O yüzden orası virgül değil, noktalı virgülmüş can dostlar. Ha, bir nedenden dolayı virgül kullanınca sıralı cümleler arasına ne giriyor? Noktalı virgül giriyor. Süper. Ama buna rağmen umut etmek virgül insana yaşama gücü veren bir ışıktır. Sevgili arkadaşım zaten noktayı koymuşuz. Ee, virgül, nokta, nokta, noktalı virgül. A, süper. Cevap Bursa. Cevap B. İşte bu. Cevap B. Tematik deneme üç ve soru on dört. Ee, tabii on dört ve on beşi bu parçaya göre e, sevgili arkadaşlar cevaplayacağız diyor. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Hemen bakalım. Sıradan anlatılar yaşamın yüzeyinde donal, dolanır. Çayla boyanmış manzara ise okuru derinliklere sürükleyen bir girdap gibi etkileyiciymiş. Peki. Paviç'in usta kalemiyle hayat bulan bu büyülü metin zaman ve mekan sınırlarını ustalıkla aşarak okuyucu hayallerin ve gerçeklerin iç içe geçtiği bir boyuta taşır. Paviç yalnızca hikaye anlatmakla kalmaz, aynı zamanda edebiyatın zarif bir mimarı gibi dili baştan inşa eder. Her bir cümlesi sanki bir mimarın dikkatçe yerleştirdiği taşlar gibi titizlikle kurulu, titizmiş. Çayla boyanmış manzara yalnızca bir anlatı değil, duygu, düşünce ve varoluşun keşfedildiği bir yolculuk olmasıyla dikkatleri üzerine çeker. Paviç'in büyülü dili, evet büyülüymüş dili, okuru sadece hikayenin izleyicisi olmaktan çıkarır ve onu anlatımın bir parçası haline getirir. Bu eser edebiyatın sınırlarını genişleten eşsiz bir yapıttır diyor. Peki. Çayla boyanmış manzara etkileyici ve evrensel bir konuyu işlemektedir. Şimdi etkileyiciydi, doğru da evrensel konuyu işliyor muydu? Hayır, böyle bir şey söylemedi. Paviç e, anlatılarında kelimeleri alışılagelmemiş anlamlarından farklı elbiseler giydiriyordu. Evet, titizlikle yeni bir dil, yeni baştan inşa ediyordu falan. Doğru, Paviç eserlerinde kelime seçimlerine inceleyip sık dokuyordu. Doğru, titiz, inceleyip sık dokumak demek. Şurada altını çizmişiz, süperiz ya. Evet, doğru. Çayla boyanmış manzaranın okuru içine çeken bir anlatım vardır. En başta söyle, söyledi. Ee, derinliklerine sürükleyen girdap şekli etkileyici demişti ya. Aynen. O da var. Çayla boyanmış manzara hayal ve gerçekliği bir arada sunmaktadır. Ee, bakalım ee, zaman ve mekanın sınırlarını aşıyor. Hayallerin ve gerçeklerin iç içe geçtiği bir boyuta taşır. Oranın altını çizmemişsin hocam, olabilir. Efendim dolayısıyla cevap ne? Cevap Ankara. Cevaba, cevaba işte bu. Evet, on beşinci soruda tema, e, tematik deneme üçte ne diyor? Bu parça altı çizili söz anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi o altı çizili söze gelelim. Edebiyatın sınırlarını genişletmek de altı çizilen. Ee, efendim şimdi imkanları zorlayacak değil mi? Bakalım. Dilin ifade gücünü e, iyi şekilde yani ifade gücünü yansıtmak o değil, zorlayacak. Toplumsal gerçekliği tüm yani toplumsal gerçekliği çıplaklıkla anlatmak demek değildir. Yazın dünyasına yeni pencereler açan bu olabilir. Kurmacanın imkanlarından, e, yani imkanları zorluyor dese olacaktı. İmkanlarından faydalanan diyor. Farklı edebi anlayışlar, farklı edebi anlayışlar bu da olmaz. E, cevap ne o halde? Cevap Ceyhan, cevap C. Tematik deneme üç ve soru on altı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur şeklinde olumsuz bir soru kökü var. Gezegenimizin iklim sistemi güneşten aldığı enerjiyi nasıl dağıttığına bağlı olarak sürekli bir değişim halindedir. Atmosfer, okyanuslar, e, ok, <laughs> hocam okyanus değil, okyanuslar ve kara düzeyi arasındaki bu etkileşim küresel ısınma gibi çevresel sorunların temelini oluşturur. Evet, doğal dengeyi bozan ve atmosferdeki karbondioksit seviyesine etki eden bazı unsurlar vardır. İnsan faaliyetleri, fosil yakıtların kullanımı, ormansızlaşma. Bunlar sayıp dökme oldu sevgili arkadaşlar. Burada ayrıca böyle bir hani gezegenimizdeki iklim sistemiyle alakalı bir bilgi verildiğine göre bir açıklama değil mi? Evet, son yıllarda yapılan araştırmalar iklim değişikliğinin pek çok sebebine değinir. Bunlar örnek sıcak artışı, sıcaklık artışı, deniz seviyesindeki yükselme, buzulların erimesi. Örnekleme tamam, çok güzel. Bu durum gezegenin ekosistemleri ve insan yaşamı üzerinde ciddi sonuçlar doğurabilir. Peki neden sonuç var mıydı can dostlar? <clears throat> Bakalım ee, küresel ısınma gibi çevresel sorunların temelini oluşturur. Ee, doğal dengeyi bozan ve atmosferdeki karbondioksit seviyesi etki eden bazı unsurlar. İklim değişikliğini pek çok se- ha, sebebine değinir. Yani neden sonuç ilişkisi burada verilmiş. Karşılaştırma yokmuş can dostlar. Cevap Edirne, cevap E. Tematik deneme üç ve soru on yedi bu sanatçı bu sözüyle. Sanatçı bu sözüyle kısa filmlerin hangi özelliğini belirtmek istemiş? Jean-Luc Godard kısa filmler yönetmenlerin deneme tahtasıdır demiştir. Deneme tahtası. Evet, sürekli deniyorum özgürce. Tecrübesiz yönetmenlerin çalışma alanı olma. Yani tecrübesiz, tecrübeli yani yönetmenin tecrübe tecrübesizle alakalı bir şey değil. Yani deniyor yani yeni şeyler deniyor. Yönetmenler için özgür alan sunma. Evet olabilir. Kısa film özgür alan sunuyor. Geleneksel yapının kurallarını, geleneksel yapıdan hiç bahsetmedi. E, evet gitti. Konuları te, e, tamamen teknik bir bakış açısı. Yani tek, tamamen teknik bir de iddialı. Yok öyle bir şey demedi. Geniş bir kitleye hitap etme. Hayır, geniş kitleden bahsetmedi. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. Tematik deneme üç ve soru on sekiz aşağıdaki cümlelerin hangisi yazım yanlışı yapılmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Açgözlü yayıncılar sanatçıları matbaaların tozlu makineleri arasına terk etti. Terk etmek doğruydu ama açgözlü bitişik yazılır efendim.
Burada böyle bir problem var. Günümüzün ana akımı, ana akım, ana yurt ayrı yazılır. Postmodernizm pek çok pek çok ayrı yazılır, yazarı beslemektedir. Mahkeme salonundaki başkatip, e, başyazar, başkatip bunlar bitişik yazılır. Herkesin derdini dinler vaziyetteydi. Atlas Okyanusu'nda yaşayan, tam okyanus büyük ve yaşayan cam göz, cam göz bitişik yazılır. Köpek balığı balık ayrı yazılır. Ağzı açık bir şekilde dolaşır. Hidiv kasrındaki herkes çal çene bitişik yazılır. Doğru bir tavır takınmıştı o gün derken. O zaman cevap Ankara. Cevap A işte. Evet, tematik deneme üç ve soru on dokuz. Can dostlar, bu sözler aşağıdaki soruların hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Konuyla bağlantılıydı sorular malumunuz. Eleştirel düşünce bireyin zihninde bir tohumun filizlenip büyümesi gibi aşama aşama gelişen bir yetenektir. Çevremizdeki bilgileri olduğu gibi kabul etmek yerine onları sorgulamayı, analiz etmeyi ve farklı açılardan değerlendirmeyi öğrenmekte bu süreç başlar. Bu durum bir sanat eserine bakarken sadece görüneni değil, aynı zamanda sanatçının niyetini, eserin ardındaki mesajı kendi duygularımızı anlamaya çalışmaya benzer. Eleştirel düşünce bireyi hazır cevaplara sığınmaktan uzaklaştırır ve kendi sorularını sormaya, yeni yollar keşfetmeye teşvik eder. İşte bu süreç bireyin hem zihinsel hem de duygusal olarak gelişimini destekleyen bir büyüme yolculuğudur dedi. Yani e, nasıl oluyor, eleştirel düşünce nasıl gelişiyor? Yani bireye nasıl katkıları var gibi soru olacak. Eleştirel düşünmenin gelişmesine tecrübe nasıl bir katkı sağlar? Tecrübeyle alakalı bir şey yoktu. Eleştirel düşüncenin oluşmasında kişiler hangi değerleri, değerlerle alakalı bir şey yoktu. Eleştirel düşünce nasıl gelişir? Evet, birey için ne ifade eder? Bu vardı işte. Efendim sanatın gelişmesine eleştirel düşünce nasıl bir rol oynar? Sadece eleştirel düşünce değil, birey için ne ifade ediyor kısmı eksik. Eleştirel düşüncenin insan zihninde etkileri nelerdir? Bu da değildi. Cevap D, cevap Ceyhan. Cevap C. Tematik deneme üç ve soru yirmi. Bu parçada aşağıdaki değerlerin hangisi üzerinde durulmaktadır? Nasrettin Hoca'nın kadılık yaptığı yıllarda iki kişi birbirinden davacı olur. Bir süre sonra hocanın huzuruna gelirler. Hocanın derdiniz nedir? Anlatın bakayım demesi üzerine adamlardan biri bağırıp çağırarak konuşur. Kadı efendi, bu adamdan davacıyım. Bu adam ormanda odun keserken ben de onun yanındaydım. O baltayı ağaca her vurduğunda ben de hınk diyerek yardımcı oluyordum. Adam ağaçları kesti kesmesine de ben paramı alamadım. Söyle bu oduncuya Kadı efendi, ödesin borcunu. Kadı adamları iyice süzdükten sonra iyi birine benzediği oduncuya döner. Sen bu adamın borcunu niye ödemedin? Oduncu, Kadı efendi, hınk demenin bedeli mi olurmuş? Dedi. Kadı, şimdi sen bu adama on akçe olan borcunu öde bakalım deyince oduncu şaşırır ama kadıya da bir şey diyemez. Çıkarır on akçeyi kadıya, kadıya verir. Kadı madeni par- e, paraları duvara çarpınca paralar ses çıkarır. Bu sırada kadı da hınkların bedelini isteyen adama dönerek işte aldığın hınkların bedelini, haydi şimdi gidin der. Oh, iyi olmuş. Kadı efendi, kadı efendi, ben, kend, e, ben sen beni aldatıyorsun. İki ses çıkardın, bizim para ne oldu? Kadı parayı oduncuya teslim ederken öbürüne uzatma adam, senin hınkların bedeli de ancak on akçenin sesiyle ödenir der. Müthiş ya, adaletli işte ya. Adalet üzerinde duruldu. Cevap Ceyhan, cevap C.